Nasıl da düşünürsün her şey. Canım babaannem. İyi ki varsın.
Günaydın.
Burak'ın sapı şimdi de Biricik'in peşinde. Ne olur hemen bizi ara Selim. Bizimki anne babasından da saklıyor olanları. Ben de ne yapacağımı bilemiyorum. Lütfen hemen bizi ara Selim.
Selim'cim, babaannemden öğrendik bebekte olduğunu. Ama sesini duymadan içim rahat etmiyor. Ara lütfen.
Nasılmış benim babaannem? İyiyim iyiyim, merak etme. Sen zaten düzenimi kurdurmuşsun hemen Yusuf amcaya. Evet. Evet, dün bayağı kötü kapıştık. Ama sen sıkma canını. Ben sana sonra detaylı olarak anlatacağım. Öpüyorum babaanne, dikkat et kendine. Alo. Ne oldu Eda?
Minik güvercinim gelmiş.
Ne haber?
Ne olsun vallahi canım çıktı yine. Sen de hazır ol, otel full dolu. Herkesin de oda servisi isteyeceği tuttu arkadaş. Aşağı in yukarı çık, canım çıktı resmen. Ay duvara mı konuşuyorum ben? Sana anlatıyorum Serra.
Ay dinliyorum seni ben.
Sende bir haller var ama çıkar kokusu yakında.
Pınar. Söyle bebeğim. Ben var ya. Ne oldu sana söyle. Ben çok fena aşık oldum galiba. Biliyordum. Ben biliyordum ki.
Bazen bize benzeyen insanlarla birlikte olmayabiliyoruz. Çünkü heyecan yok.
Yani dizilerde bile hep sıkıntı çeken kadın milleti.
Birlikteyken bir şey hissetmiyoruz.
Baksana şu kıza, aşk uğruna düştü adamın peşine, bakar mısın?
Zorlamamalıyız.
Yani şöyle ayaklarının üstünde duran güçlü, başarılı kadın modeli fazla geliyor bizim insanımıza.
O zaman ne yapıyoruz?
Elimden kaydı.
Konuşamadık bir türlü. Çok karışık bir gündü. Uyumadıysan arayabilir miyim?
Kaçan kovalanır işte. Kural bu. Kendine verdiğin değer kadar değer görürsün kızım. Bak yaz bu lafımı bir kenara, unutma sakın. Kaç bölüm oldu akıllanmadı kız, bakar mısın ya?
Yarın konuşuruz. İyi geceler.
Günaydın.
Günaydın. Gel otur. Bir haber var mı Selim'den?
Yok. Yani beni bırak, Onur'un telefonlarını bile açmıyor.
Nilcim ya. Acaba üstüne pek gitmeseniz mi? Yani nerede olduğunu biliyoruz nasıl olsa. Rahat yerindeyse kalsın bebekte.
Aslında mesele gitmesi değil, küs gitmesi.
Ha.
Şimdi bir kız arkadaşı falan varmış zaten. Onur söyledi onu da.
Selim'in mi?
Evet, Selim'in. Onur şimdi kızla konuşacak. Belki o gidip yumuşatır Selim'i de biter şu küslük meselesi.
Ay inşallah. Sen merak etme, dert etme. Hepsi düzelir.
Sağ ol.
Saat de kaç olmuş? Toplantım var. Gidip hazırlanayım.
Okey, görüşürüz.
Günaydın hocam.
Günaydın Serracığım. Ya kusura bakma sabah sabah rahatsız ediyorum ama senden ufak bir ricam olacak.
Dinliyorum, buyurun.
Evde bir kriz yaşandı. Selim anlattı mı?
Yo, anlatmadı.
Apar topar babaannesine taşındığını söyledim peki.
Hayır. Biz dün hiç konuşmadık.
Anlaşılan senin telefonlarına da çıkmıyor.
Yani aslında
Serracığım. Selim aranızda yaşananlardan biraz bahsetti. Sana düşüncelerine çok değer veriyor. O yüzden senden küçük bir yardım istemek için aradım.
yardım mı?
Evet. Yani bize karşı çok tepkili. O yüzden elimiz kolumuz bağlı ama seni kırmaz diyorum. Sana vereceğim adrese gitsen, bir Selim'le konuşsana. Ne dersin? Yani saat daha erken, evden çıkmamıştır hala.
Tamam hocam, ben haber vereyim size, olur mu?
Teşekkür ederim. Haber bekliyorum senden.
Hah. Kızım bu ne hal? Karadeniz'de filon mu battı? Kız bir şey desene, ne oldu?
Selim. Ben dün gece çok gereksiz atar yapmışım çocuğa. Ailevi sorunlarla uğraşıyormuş meğerse.
Ee?
E'si gidip sürpriz yapsam mı diye düşündüm ama...
Kızım manyak mısın sen? Durduğun kabahat düşünüyor bir de. Aa!
İş ne olacak?
Hey Allah'ım sen beni delirtmek mi istiyorsun? Kızım bas git Allah aşkına. Aa! Ben idare ederim senin yerine. Hadi çabuk.
Aşkın şarabından bilmeden içtim. Sevda yolundan bilmeden geçtim. Aşkın bir alevmiş yar yar, bir ateş parçası. Bilmeden gönlümü ateşe verdim.
Müsait bir yerde inebilir miyim?
Bilmeden gönlümü ateşe verdim. Bir sevmek bin defa ölmek demekmiş. Bir sevmek bin defa ölmek demekmiş. Bin defa ölüp de hiç ölmemekmiş. Bin defa ölüp de ölememekmiş. Şarabı zehirmiş, İçtikçe öldüm. Yolu hep uçurum, düştükçe öldüm.